Bugün baktığımızda taklit hastalığı var. Abi Cenab-ı bunu asla istemiyor. En'amte aleyhim diyor. Nimet verdi. Kimler bunlar? Nebiler, sıddıklar, şehitler. Onlar gibi olmamızı istiyor Cenab-ı Hak. Onlar gibi Hakk'a sadakatimiz istiyor. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin, dalalettekilere, sapıklardakilere ondan uzak olmak. Ne olur uzak olmazsak imanımız zarar görür. Çünkü iman layıkına muhabbet, müstahakkına nefrettir. Efendimiz buyuruyor, muhakkak siz önceki ümmetlerin yolunu, adetlerini karış karış arşına takip edeceksiniz. Hatta onlar bir kertenkele deliğinden girmiş olsa siz de onları takip edeceksiniz. Bu işte görüyoruz, bu yılbaşı hazırlıklarını görüyoruz. Bu ne İsa Aleyhisselam'da, İncil'de bunun şeyi var. Bundan sonradan ihdas edilen dinin içine bir eğlence sokmak. Kertenkele giren çıkan kimlerdir diye sahabe diyor, bunlar Yahudiler ve Hristiyanlar mı diyor, başka kim olabilir buyuruyor. Velhasıl gayrimüslimlere veya fasıklara benzeme ve onların nefsani hayata taklit etme hastalığı imanı tehlikeye atan en mühim hususiyetlerden biridir. İmanın temelindeki çözülmeler, fikri ve ahlaki yozlaşmalar her türlü taklitlerle başlıyor. Taklit zamanla alışıklık huy haline geliyor. Sonra ise şekli beraberlik, zihni beraberlik, zihni beraberlikte zaman zaman kalbi beraberlik ve helak. İşte Gazali bunu söylüyor. Zihni beraberlik zamanla kalbi beraberlik haline gelir, o da helak eder buyuruyor. Bunun için Efendimiz ısrarla bir hadis-i şerif var. Men teşebbe bi kavmi fehuve minhum. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa o da onlardandır. Allah korusun. Bugün maalesef bu benzemeler de çok arttı bir zamandayız. Efendimiz mesela oruçta onlar Yahudiler iyice kızıllık gittikten sonra oruçlarını açarlardı. Efendimiz güneşin batmasıyla. Onlarda sahur yoktu. Efendim muhakkak sahura kalkın, hiç yok bir bardak su için buyuruyor. Yani onun ibadette bile benzememe. Hazreti Ömer radıyallahu anh Azerbaycan'a, Dağıstan'a ordu gönderirken sakın ha putperestlerin giydiği gibi giyinmeyin, putperestlerin yediğinden yemeyin, orada İslam şahsiyetini, İslam karakterini muhafaza edin. Bu sözlerdeki gaye ne? Gayrimüslimlerden birisi bir inikas olmasın. İmanla temizlenmiş gönüller gafletle lekelenmesin. Rabbim şöyle buyuruyor: Ey iman edenler, Allah'tan korkun, ittika edin. Kûnû me'as sâdîn, sadıklarla beraber olun. O sadıklardan inikas alabilme. Hatta Sadi Şirazi Mevlana Celaleddin Rumi diyor, bak diyor, Eshab-ı Kehf'in köpeği diyor, sadıklarla beraber olduğu için Kur'an ifade kazandı diyor. Bunun karşısında da Lut'un ve maalesef ikinci karısı, bunlar da fasıklarla beraber olduğu için küfre düçar oldu, cehennemlik oldu. Yani kocaların peygamber olması kendini kurtarmadı. Çünkü onlar fasıklar beraber. Ne oluyor fasık beraber? Fasıklardan inikas alıyor, trans oluyor. Orada büyüklerin de çok ikazları var. Hadis-i Şerif buyuruyor, ümmetimin fesada uğradığı dönemde Yani sünnetime yapışan kişiye şehit sevabı verilir. Allah alem bugün bu durumdayız. Yani sünnet ibadette, muamelatta, muaşerette, ukubatta velhasıl sünnet seniyye Resulullah nasıl 23 senelik hayatı nasıl tatbik ederdi? O şekilde dikkat etmemiz lazım. Bugün öz kültürümüze uymayan birçok adet hayatımıza girdi. Giyim kuşamda girdi, düğündeki eğlencelerde girdi. Yılbaşı ve tatil anlayışına girdi. Neredeyse bir kısımda Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı bir tatil zannediliyor. Tatili her zaman yaparsan onlar bir ibadet günleri. Evde köpek beslemeler başladı. Yani hayat pek çok gayrimüslimlere benzerlik arttı. Bu manada evlatlarımıza çok mühim vereceğimiz şeyler var. Onları bir İslam'ın nuruyla tenvir edebilmek. Hatta Mugayre'den bir rivayet var. Enes bin Malik var. Yanına gittik diyor. Sen o günlerde çocuksun diyor. Sağlı sollu sarkım iki perçem vardı. Yani iki tane bükülmüş saçlar vardı. Sonra benim başımı okşadı. Bana bereketli dua etti. Sonra bu perçemleri kesin dedi. Bunlar Yahudilerin bıraktığı perçemlerdir. Bugün maalesef saç modelleri vesaire şu bu tamamen onları benziyor. Bu kardeşlerimizi, bu yavrumu ikaz etmemiz lazım. Marka düşkünlükleri vesaire, moda rüzgârları toplumumuzda bir takım menfi haller sirayet ediyor.